Merhaba arkadaşlar, Leaflook yüz beşten ben Akın. Bugün sizlerle eğlenceli oyunlar serimizi yeni bir, ilk ve yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Angry Birds olan oyunumuzun e, serisini bitireceğiz. Serisini yapacağız. Şunu biraz yukarı alırsam tamam. Hemen Angry Birds'imize girelim. Angry Birds, Angry bildiğiniz üzere kızgın, Birds de kuş demek. Yani kısaca kızgın kuş. Böyle kırmızı bir tane kuşumuz var. Sarı var. Yeşil domuzcuklar domuzu var. Sonra siyah bir tane patlayan bir şey var. İşte bildiğiniz oyun abi. Buradan başlayalım. Ben biraz oynamıştım ama tekrardan başlıyorum size yüzden. Ama şimdi arkadaşlar bunların yumurtaları var. Diyorlar ki lan bizim yumurtamız nerede lo falan filan diyor. Bu da diyor ki nerede lo bizim? Aha bu şerefsizler almış abi falan filan diyor bu da sarıda. Bu da şerefsizler oluyor. Bunları da yakalamaya çalışacağız. İşte yumurtalarımızı almaya çalışacağız. Ama neyi? <laughs> Taklit. Şimdi arkadaşlar böyle bir sapanınız var. Sapanla geliyorsunuz. O kırmızı, sarı, beyaz, siyah, mavi olan e, kuşları atıyorsunuz. Bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Burada hemen geçebiliyorsunuz. Beklemeden. Hemen geçelim. Burada dur. Şu arkadaşlar şurada flash'ın işareti olan <laughs> bir yer var. Oraya tıkladığınızda bunlar özel güçleri. Ama şimdilik kullanmıyorum. Gerek yok. İlk bölümleri zaten. Bir aa, yirmi, yirmi beş, otuzuncu bölümlerde gerekir. Tam vurduk abi. Çok güzel. Şunu da vuralım. Oo, kapı oldu. Lan değiyoruz düşmüyor ya. Anam düştü kendisi. Son hak. Vuramazsam. Yani vuruyoruz abisi. Ya pro demek böyle demek. Şunu hemen geçelim arkadaşlar. Bir yıldız aldık. Allah belamı vermesin. <laughs> Şuradan kayayı düşürmeye çalışacağım. Kayaya düştü mü bin puanımızı alırız. <clears throat> Şurada gülen yüzü var. Bir boka yaramıyor. Puan artışı veriyor. Ben hemen şunu geçeyim. Ve bu arada video kaç dakika olmuş diye bakayım. iki dakika olmuş, daha oynarız. Lan üç yıldız aldık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Oo, çok güzel. Çok seksi. <laughs> Neyse başlayalım arkadaşlar. Hadi be. Vur. Vur. Düş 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 düş. Adamsın. Hemen geçelim arkadaşlar. Bunu da iki yıldız aldığımı düşünüyorum. Evet iki. Üç yıldız almışım. Lan bir de mikrofona yaklaşıyorum. Birden mikrofondan uzaklaşıyorum arkadaşlar. O yüzden ses artışı ve azalması, azalması olabilir. O yüzden sizlerden çok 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 özür dilerim. Ve arkadaşlar on altı abone olmuş. Tek vuruşta aldık diyeceğim. Evet tek vuruşta aldık. üç yıldız aldım sanırım. Allah Allah iki yıldız.
Şuradan şunu bir vuralım da. Geber. Gebermedi. Gebermedi. Geber. Allah. Allah. Neyse böyle okuma. Hadi be, bunu alırız ya. Yo ölmedi. Hah öldü. İkisi bir. Neyse kafe ikisi bir arada öldü. E, yine iki yıldız aldık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Böyle tekte vurursunuz üç yıldız. ikide vurursunuz iki yıldız. bir, üçte dörtte vurursunuz da bir yıldız. altı beşte vurursunuz da sıfır yıldız olarak size doğru geliyor ve bunlar puanı, puan artışı olarak gözüküyor arkadaşlar. Şurada skor, skore, kore, kore var. Ve arkadaşlar bir tane geçemedik sanırım. Evet arkadaşlar geçemedik maalesef. Bize aa, bir şeyler gösterecektim. Şöyle bir dakika. Bilgisi. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Ne gülüyorsun lan hadi. Bak bak şerefsizlere bak nasıl gülüyorlar. Değildik sanırım. Evet arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere bu oyunu durduruyor. Restart, menü, alışveriş merkezi, A V M. Sesi aç, sesi kapa ama videoda olduğum için sesi kapatacağım. Bu işin ne olduğunu gösteriyor. Bu özel güçleri sonra kullanacağım arkadaşlar ileriki bölümlerde. Video kaç dakika olmuş diyeceğim. dört dakika olmuş, daha oynarız. Şuradaki göz. <clears throat> Birinci bölümden başladım. Bu göz. Ben gözü bilmiyorum. O yüzden sizlerle birlikte öğrenmiş olacağım. Ha, bunlara yemek atıyorsun. Bir tane bunu almaya gelen var. Sonra bunun hepsini geberiyor. Gebert. Bakın şimdi arkadaşlar iyi dinleyin. Fuhu! Oh yeah man. O seksi yerler lanet. <laughs> Neyse başla. Yüzde kaç aldık? Yüzde seksen aldık. Bir tane daha kullanacağım. Başka kullanmayacağım arkadaşlar. O seksi yerler lanet. <laughs> Oha, havada taş yağıyor. Taş yağmuru. <laughs> Haydi. doksan altı aldık abi. Bir dört puanla kaçırdık. Gördüğünüz üzere bu ne lan? İstiyorum ben böyle oyuna. Şöyle böyle oyuna. Zaten aa yumurta. Aa yumurta, bizim yumurtalarımız onlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Onlar bizim yumurtalarımız. Ver onlar yumurtamızı sıra bizde. Hırsız var. Polis. Polis, hırsız var. Yüzde yüz yaptık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Geçtik burada. Gözü bu boka yarıyormuş. Bu ne ya? Ha bu paralı. Shop. Ha bu da market. Market. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar yeniden öksürdüm. Şu özel güç kullanayım diyeceğim ama. Bir dakika ya.
Kullanayım lan. Ya şu tahtaya vuramıyorum. Biraz da şunu şöyle girilsem. Tahtayı vurduk. Ya Allah belanı. Yes. Yes, yes. Is the yes. Son hakkımız. Hadi bismillah. Ya dalga geçiyor benimle. Of. Gülecek yine şerefsiz. Yine güldü. Bana gülüyor. Ama ne yapak. Gül istediğin kadar gül. Şu an tam yedi dakika olmuş arkadaşlar video. Özel güç kullanma kullanacağım. Böyle yapsak daha iyiymiş. Vurduk sanırım. Evet. Ben şu vurduk. Ya lan ben şunu vurmak istiyorum. Tamam. Şerefsiz hep bana. Ya sıçarım öyle oyunun bak çarkına çarkına. Vur lan. Vur. İkisi birden <clears throat> ölsün. Öbür üçü videoda götümü atacağım. Hmm, bak ölmedi ikisi birden. Ay ay ay. Ben bu bölümü geçmeden videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Ay yine şerefsizler yine gül. Yine bana gülüyorlar. Bana gülüyorlar. Bana gülüyorlar. Geberin. Geberin. Şerefsiz. Ya şu oradaki ne ballıymış ya. Geberecek o şimdi. Ne ballı bir şerefsiz o da. Al işte al böyle kapak yerler. Kapak sesini duydunuz mu arkadaşlar? Evet size yapmadım. Oyuna yaptım. Ve sekiz dakika olmuş yine kapak. üç yıldız. üç yıldız bebek. Evet arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Tamam şuradan da çıkalım. Neyse arkadaşlar. Ya ne oldu lan? Heh. Neyse arkadaşlar. Angry eğlenceli oyunlar serimizin Angry Birds'te ikinci bölümünü gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. İyi günler, abone olmayı unutmayın. Bay bay.